İnşallah bundan sonra da sizlerle beraber hayırlı hizmetler yapmayı bize nasip etsin. Dedim ya, yirmi beş Ocak'tan bu yana gece gündüz durmadan sizlerle beraber coşkulu bir şekilde koşuyoruz. Hanım kardeşlerimiz bir yandan, hanım kardeşlerimizin hakkını nasıl öderim onu da bilemiyorum. İnanın neredeyse iki ay oldu. Bugün ayın yirmi ikisi galiba. Üç gün sonra iki ay olacak. Yok, bizim adaylığımız açıklanalı iki ay oldu. Senin derdin başka. Kapı kapı, hane hane, ev ev vallahi dolaşıyorlar. Hem bir tur değil. Şu anda ikinci tura atıyorlar. Bugün Şerefiye'de, Nuruosmaniye'de, Karaçam'da kapı kapı geziyoruz. Neyi anlatıyoruz? Bu meselenin bir ülke meselesi olduğunu, hizmetin AK Parti'den geleceğini, başka bir türlü hizmet anlayışının olmadığını anlatıyoruz. Doğru söylüyoruz değil mi? Gençler hariç hepimizin yaşı müsait. Bundan yedi sene öncesini, on sene öncesini görmekte. Ya biz bu Geyve'de yaşadık, dışarıdan gelmedik. Hepimiz burada büyüdük. on beş sene çivi çakamayan insanlar bizim adaylığımız açıklanmadan diyor ki her tarafta Bayat Köyü bizim kalemiz, Eşme biz köyü bizim kalemiz, orası kalemiz, Karaçam kalemiz, Ali Fuat Paşa kalemiz. Ya bu kaleleri nasıl ördünüz? Korkudan ördüler biliyorsunuz değil mi? Bizim ecdadımız Orta Asya'da Çinlilere uzaydan görünecek kaleleri ördüler korkudan. Bunlar da korkudan ördüler bu kaleleri. Ne hizmet yaptığınızda orayı kale diyorsunuz? Şimdi Ali Fuat Paşa konuşmamızda söyledik. Şimdi Zeki abim burada, meclis üyesi adayımız. otuz beş ile kırk arasında ev sohbeti yaptık Ali Fuat Paşa'da. Geziyoruz. Söyledikleri şu Ali Fuat Paşalılara. Murat Kaya gelecek köprüyü kapatacak. Murat Kaya gelecek Yüksekokulu kapatacak. Yüksekokulu hayvan pazarı yapacak. Adamların zoru derdi yalan. Hani diyorum ya yirmi dört saat yalan konuşuyor bunlar diye. Vallahi her gün başka bir yalan. Ne yaptıklarını da bilmiyor. Ali Fuat Paşa'da kürsüde bir tane şiir okudum ya. Deli aklına geleni söylermiş diye. Anam hep fıtırdı. Geceler ya ben şiir okudum ha, adama bir şey dediğim yok.
Türk Edebiyat tarihinde bir tane şairin yazdığı bir şiir okudum. Bir daha söyleyeyim, yarın akşam da söyleyeceğim. Dedim ki ya dost insana ne söyler? Benim dostum bana ne söyler? Gerçekleri söyler. Benim bir eksiğim olsa söylemez misiniz? Uyarmaz mısınız beni? Benim düşmanım bana ne söyler? İşine geldiği gibi konuşur. Aşık adam ne söyler? Bir genç bir kıza aşıksa ne söyler? Ya ciğerinden geleni söyler, ciğerinden. Öyle değil mi? Biz halkımızın aşığıyız. İçimizden geleni söylüyoruz. Şair demiş ki deli de aklına geleni söyler. Bizim söylediğimiz bu. Kızmaya, bozulmaya gerek var mı? Ceceler köyünde ağzına alınmayacak hakaret ediyor. Bizim bu adama dediğimiz ne? Yalancısın diyorum. Niye yalancısın? İşte küçük sanayi sitesinde götürdüğünüz gibi yalancısın. İspatıyla söylüyorum. Kızıyor. Kızmaya gerek yok. on beş sene belediye başkanlığı yaptın. Bu millete hizmet etseydin, bu milleti kandırmasaydın peşinde olurdu. Şimdi çıldırıyorsun. Bu millet Murat Kaya'nın peşinde değil. Bu millet Geyve'ye getirilen hizmetin peşinde. Bu millet Geyve'de olan huzurun peşinde. Dostluğun peşinde, kardeşliğin peşinde. Bugüne kadar Geyve'de hizmet yaptığım dostlarım, arkadaşlarım, yol arkadaşlarım bizden kardeşlikten başka ne gördü? Kimin gözünün üstünde kaşın var dedik? Hala diyor muyuz? Ya demeyeceğiz. Ne söyledik? Evet, AK Partili bir belediye başkanıyım ben. AK Partili olmaktan da gurur duyuyorum, şeref duyuyorum. Ama hizmetimizi götürürken hangi sokakta dedik ki arkadaşlar bu gelen doğalgazdan M H P'liler, C H P'liler faydalanamaz. Eşme yolunu yaptık, genişlettik.
Vermeyeceğim başkanım aslında, vermeyeceğim.
Yok, yok, yok. Bu ne Müslümanlığa sığar, ne bizim partimizin adalet anlayışına sığar, ne de bizim başbakanımızdan aldığımız siyasi adaba terbiyeye sığar. Eşme yolunu yaptık. Dedik mi arkadaşlara buradan siz geçmeyin diye. Der miyiz biz? Allah nasip ederse bundan sonra demeyeceğiz. Bizim otuz Mart'tan sonra başka işlerimiz var. Belki otuz Mart'tan sonra biz bir hafta tebrikleri kabul edersek ondan sonra Ankara yollarına düşeceğiz. Niye? Ya seçim beyannamesi de attık. Seçim beyannamesinde yapılacak işler var. Onlar öyle herkesin yapacağı işler değil. Onlar beceriksizlerin yapacağı işler değil. Onlar dualarla, desteklerle akıllı adamların yapacağı işler.
Bugün akşamüstü Görükler Mahallesi'nin arka sokaklarına gittim. Sarmaşık Sokak. Orayı da bitiriyoruz inşallah iki gün içinde. Geyve'de ıvır zıvır parke döşenmemiş yer kalmadı. Basın bunları biliyor. Basında şimdi vereceğiz bunları. Geyve'nin tamamını toplasanız beş yüz elli bin metrekare kilitli parke, iki yüz altmış binini bizim dönemimizde döşedik. Ya Geyve'nin yarısı kilitli parke döşenmiş arkadaşlar. Allah aşkına sizlere soruyorum. Bu az bir rakam mıdır?
Doğru başkanım, doğru başkanım, bravo.
elli trilyon borç var dedi çıktı dedim ya, aklına geleni söylüyor. Yahudi'ye biniyor diyor, elli trilyon borç var diyor, iftira atıyor, ispatla diyorum, ispatı yok. Şimdi dün akşam Karaçam'da, Nihat da uzaklarda kalmış orada. Karaçam köyünde sizin coşkunuzun, sizin samimiyetinizin vallahi dörtte biri yok, dörtte biri.
Doğrudur başkanım.
Şimdi bunu gördü ya, hepten çıldırdı. Nihat'a nasılmış diyorum. Nihat da diyor ki başkanım Karaçamlar diyor ki sadece karşımızda bağıran, çağıran bir adam var. Bazen ne dediğini anlamıyorum. Konuları karıştırıyor artık. Bu akşam T G R T televizyonda konuşma yapıyor herhalde. Spikere diyor ki ben diyor cenaze hizmetlerini parasız hale getireceğim. Spiker de sormuş paralı mı diye. Yok demiş ya parasız ama ya ne yaptığını bilmiyorsun. Ben zaten üç yıldan beri cenaze hizmetlerini parasız yapıyorum. Ya kendine malik değilsin, Geyve'yi yöneteceğim diye uğraşıyorsun. Senin yönetme şeklini biliyoruz. Bakın boşuna slogan çıkartmadık arkadaşlar. Huzur, huzur, huzur. Huzursuz bir yerde siyaset olur mu? Geçenlerde gençlik kollarıma silah çekti bir tanesi. Çocukları zor frenledik. Niye? Bizi o çatışma ortamına çekmek istiyor. İyi bilirler bu işi. Başka yapacakları bir iş yok. bin dokuz yüz yetmişli yılların politikasını yapıyor. Yeşil olan, olan arkadaşıma gidiyor diyor ki, yemin ediyormuş. Seçimden sonra diyor otuz bir Mart sabahı diyor yeşil alanı kaldırdım. Başka meydana inşaat ruhsatı vereceğim. Başka parkı şuna verdim. Yeminle hep bunlar. Başka üç yüz tane zabıta alacağım. Başka iki yüz tane makam şoförü. Bahsettiği adamları belediye sadece dikilsek ya belediye binası almaz.
Bir bina daha yaparız.
Ya binayı zor kurtardım ellerinden ha. beş Mart'ta beş Mart'ta satış vardı. Kazayla bir arkadaşımız ihaleye girdi arkadaşlar. Sanki bu işleri ben yapmışım gibi diyor. Ey diyor yetim hakkı yiyen Murat Kaya. İspatla diyorum. İspatlamazsan namersin diyorum. Hiç. Kime söylüyorsun? Ha duvara söylemişsin, ha buna söylemişsin.
Adam, adam diyor ki ben dövülmemin acısını çıkartacağım diyor burada. O diyor ki Murat Kaya diyor belediye dükkanlarını satışa çıkartacak. Arkadaşlar inşallah onu tekrar çağırdık adamı. Gel dedik kardeşim. Hem bu adamın yüzünden Geyve çile çekiyor, hem sen çile çekiyorsun. Adam da bir de biz iş olsun diye konuşuyor. İşte o huzur diyorum ya, bak huzuru biz tahsis edeceğiz burada. Anlaşacağız. Herkesle anlaşacağız. Adam buraya iş yaptıysa biz parasını vermekten kaçar mıyız? Bugüne kadar dün akşam söyleyince hanımlar çok güldü. Ya kafamıza tüy kalmadı. on trilyon borcunu ödedik. on iki buçuk kaldı da on trilyonu biz ödedik arkadaşlar. Ali Fuat Paşa Seçim Bürosu'nun bizden bir akşam sonra açılışında nasıl biliyor musunuz sloganları?
Öl de ölelim, kır de kıralım.
Ya bir belediye başkanı adayına, eskiden belediye başkanlığı yapmış birine bu yakışır mı ya? Neyi vuruyorsunuz kardeşim? Neyi kırıyorsunuz ya? Zaten vura kıra memleketi bu hale getirdiniz. Öyle, öldü ölelim. Ne için ölüyorsunuz? Ne oldu? Nemalanacağınız bir yer mi var? Bu kin nedir? Bu nefret nedir? Bugüne kadar bana gelen yüzlerce arkadaşım var. Başkanım tehdit ediyor bizi diye. Ya sen kimsin? Kimi tehdit ediyorsun? Geyve'de biz senin yapmak istediğin ortamı istemiyoruz. Huzur içinde, kardeşlik içerisinde eşrefi mahlukatız biz. Yaratılmışların en şereflisiyiz. En iyi hizmetle yaşamak istiyoruz. İnşallah bu en iyi hizmetin size teminatı da Murat Kaya kardeşimiz.